Şu anda Sapancaspor Teknik Direktörü Osman BAŞER ile birlikteyiz. Sayın Hocam, Bal Ligi baraj maçı olan Sapancaspor-As Akyazıspor maçının doksanıncı dakikasından sonra çıkan olaylar ulusal basında fazlaca yer aldı. Bu konuda sizin görüşleriniz henüz alınmadı. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki çıkan olayları hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz. Yani bu olaylara doğru da demiyoruz. Fakat olayların sadece Sapancaspor taraftarına yıkılmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. doksan dakika boyunca çok normal bir tezahürat yapan ve muhteşem bir tezahürat yapan Sapanca seyircisinin durup dururken böyle çok büyük bir tepkiyle sandalyeleri aşağı atmaları, onlarca sandalyeyi aslında dikkat çeken bir olaydı. Orada hakemin de kaçırdığı, tabii onu kendisi de tasvip etti, kaçırdım dedi, olayı göremedim dedi. Golü atan oyuncunun benim taraftarıma doğru gidip el hareketi yapması sonucu seyirci galeyana geldi. Bunun üzerine orada o seyirciyi yumuşatmak, korumak ya da herhangi bir olay çıkmasını engellemek için bulunan polis memur arkadaşlardan bir tanesinin seyirciye küfür etmesi olayları iki kat daha hızlandırdı ve tabii ki sonuç olarak sandalyelerin kırılması, sahaya inilmesi ve kavganın çıkmasını sağladı. Biz burada ulusal basının bu olayı sadece Sapanca seyircisine yıkmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Buradaki olayların çıkış noktası olan dört numaralı golü atan oyuncu ve orada görevli bulunan polis arkadaşımızın kesinlikle bu olaylardaki en büyük etken olduğunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.